Sizlere bir teşekkür ziyareti için geldik. Gerçekten bu şehrin, bu ülkenin, bu toprakların bir evladı olmaktan duyduğum memnuniyet ifade ediyorum. Çünkü bu millet büyük bir millet. Bu millet kadim tarihi var, bu milletin değerleri var. Asrın afetinden sonra bir seçim yaptık. Bu afette hamdolsun devletimiz, milletimiz büyük bir koordinasyon içerisinde hızlı bir şekilde yaralarımızı sarıyoruz. Bugün teslim ettiğimiz evlerimiz var. Hızla yükselen konutlarımız var. Bu kadar büyük bir afette dünyanın birçok ülkesinin yapamayacağını bu millet Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hamdolsun çok önemli bir aşamaya getirdi. Ve bir seçime gittik on dört Mayıs'ta. Tabii ki gönlümüz şunu arz ediyordu. sekizde sekiz yapalım. beş artı bir oldu. Ben ittifakımıza da yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü bu hepimizin başarısı oldu. Allah hepinizden razı olsun. Cumhurbaşkanımız da açık ara en yüksek oyu aldı. Seçim ikinci tura kalsa da açık ara en yüksek oyu aldı. Şehrimiz de Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakımıza en büyük desteği verdi. Tekrar şükranlarımı arz ediyorum.